Merhaba kıymetli çocuklarımız. Birinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışmalarımızda sizlerleyiz. Bu içeriklerin tamamını PDF formatında ve çözümlü bir şekilde web sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Bütün içerikler bakanlığın hazırlamış olduğu kazanımlara yönelik yapılmıştır. İlk kazanımda okuduğu metnin içeriğine yönelik tahminde bulunabilme. Bakanlığın örnek yazılısında bununla ilgili görsel verilmiş. Bu görselle ilgili tahminde isteniyor. Görsel veremediği takdirde ise bu şekilde bir başlık ve anahtar sözcüklerle metinle ilgili sorular sorulabilir. Yaşanabilir dünya başlığında çevre kirliliği, iklim, insan, doğa, hava, su ile ilgili kelimeler varsa bu metinde anlatılan konu ne olabilir? Metinde çevre kirliliğinin doğaya ve insanlara verdiği zararlardan bahsedebilir. Metnin mesajı ne olabilir? Çevremizi, eğer bu dünyada yaşıyorsak çevremizi temiz tutmalıyız, doğaya karşı doğayı korumalıyız tarzında ifade olması lazım. Metinden alınmış birkaç cümle şöyle ben ifade ettim, yazdım. Her geçen gün çevremiz giderek kirleniyordu. Bu kirlilik önce havayı, sonra suyu etkiledi. Doğa bir bütündür. Zamanla bu döngüde yaşam bir bütün canlılar için bu kirlilikten nasibini aldı. Ve dünya yaşanmaz hale geldi diye uzatabilirsiniz. Yani benzer içeriklerden yazılar yazabilirsiniz. Bakanlığın örnek yazılısında olan ifade de buydu. Yani bir görsel vermişti. Bu görselle ilgili tahmini yorumlar yapılması isteniyordu. Şimdi burada baktığımız zaman sağlıklı gıdalar var, spor var ve hazır gıdaların üzeri işaretlenmiş, yani kullanılmaması yönünde bir işaret var. Yasak işareti var diyelim daha doğrusu. Metnin konusu ne olabilir? Sağlıklı yaşamanın önemi olabilir veya spor yaparak sağlıklı yaşamanın insan vücuduna olumlu etkileri diyebilirsiniz. Ana fikir nedir diye sormuş olabilir. Sağlıklı yaşamak istiyorsak spor yapmalıyız ve sağlıklı beslenmeliyiz diyebilirsiniz. Anahtar kelimeler şimdi doğal yaşam, doğal ürün, sağlıklı beslenme, uzun ömür, hastalık, spor, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Metinden alınmış birkaç cümleyi ben şöyle ifade ettim. Vücudumuz bize verilmiş bir armağandır. Vücudumuzu sağlıklı beslemek zorundayız. Dinç tutmak için spor yapmalıyız şeklinde uzatabilirsiniz. Diğer kazanım metindeki anahtar, metindeki kelimelerin anlamını bulmadır. Yani size kelime sorup bunun anlamını tahmin edin diyebilir veya kelimenin anlamını verip metinden bu kelimeleri bulun diyebilir. Burada bir şiir yazılmış. Şiir 4 bölümden oluşan bir şiir. Bu şiirden kelimelerin anlamlarını yazdım. Bunların ne olduğunu sormuştum. Durdurup bulabilirsiniz.
İlkinde şafak, güneşin doğmadan önceki beliren aydınlığa şafak denir. Yazın kırlarda özellikle ekin tarlalarında yetişen kırmızı ve otsu bitki gelinciktir. Kırmızı sözcüğün eş anlamlısı aldır zaten. Kader anlamına gelen ifade alın yazısıdır. Söz öbeğidir, sözcük grubudur, kelime grubudur. Görev vazifedir. Bir kimseyi diğerlerinden üstün tutmak, işte daha fazla değer vermek üstün tutmaktır zaten. Bir uğurda ölmek anlamına gelen de can vermektir değerlendirirsiniz. Diğer ifade şu, bu şekilde de karşınıza gelebilir. Bir metin verilir. Metindeki kelimelerin anlamlarını sorabilirler. Çiftlik ifadesinin anlamı tarım yapılan, hayvan yetiştirilen, çalışanların da oturması için evler bulunan geniş bir toprak arazisi diyebilirsiniz. Çınar, uzun ömürlü bir ağaç türü veya kökleri derinlere kadar ulaşan, Anadolu topraklarında fazlasıyla yetişen bir ağaç türü diyebilirsiniz. Bahçıvan, bahçe işlerinde bakım ve düzenlemesi ilgilenen kişi, diğer adı bağbandır. Ray, tren, tramvay gibi araçlarla hareket etmesi sağlayan demirden yola biz ray diyoruz. Metnin derin anlamını belirlemeye yönelik basit çıkarımlar yapabilme. Burada ise metinlerle ilgili bir metin verilebilir. Metinden yorum ifadeleri sorulabilir sizden. Bunun dışında metinden verildikten sonra diğer sınıflarda şu var. İşte metinden öznel ifade, nesnel ifade, amaç sonuç, neden sonuç, koşul sonuç cümleleri de yazın diye sorabilir. Hani 5. sınıf olduğu için kitapta çok fazla bununla ilgili ifade yoktu. Yani sorulabilir. Bu metinde öznel bir ifade yazın, nesnel bir ifade yazın diyebilir size aynı şekilde. Şimdi burada iki tane metinle ilgili iki tane ifade var. Demiş ki bu metinde geçen taşınacak kadar hafifler ama dünyalar fikirlerle dolular diye sormuş. Kitaplardan bahsediyor. Kitapların fiziksel anlamda çok ağır olmadığını, taşınması kolay olduğunu fakat içindeki bilgilerden, düşüncelerden, yazılardan dolayı ağırlık taşıdığını ifade ediyor. İkincisinde ise kitaplar insanları susturur ama yine de çok gürültülüdür cümlesinde ise hani kitap okurken dikkat kesiliriz. Kendimizi içerisine odaklandırırız. Odaklandırdıktan sonra dış sesler kesilir. Artık kitabın içindeki sesler bizde canlanmaya başlar. Burada ondan bahsediyor. Yani olay okuyan kişinin bizzat o kitaptaki seslerin duyulmasını anlatmıştır diyebilirsiniz. Hikaye unsurlarını belirleme. Olay yazılarında bu hikaye sorulabilir size. Veya bir fable sorulabilir. Aynı şekilde bir romandan bir kesit alınabilir. Kısa bir olay yazısında bahsedeceğiz üzerinde.
Avcılar kamuflajlarına girerek göl kenarında bekliyordu. Bu uzun bekleyiş olacağa benziyordu. Sonbaharda göç eden ördek sürülerinin mola verdiği duraklardan birisi de bu göldü. Tüfekleriyle saatlerce bekleyen avcılar kendileri için mutlu sona yaklaşıyordu. Ördek sürüsü göle inmeye başladı. 1, 2, 3 atış derken ördekler bir bir yere düşüyor, can veriyordu. Buradaki kahramanlar veya varlıklar diye sorduğumuz zaman şimdi kahraman insanlar için geçerli. Varlık dediği şey, yani bunlar masallarda olağanüstü insan dışındaki varlıklar olabilir. Fable'larda bitki, diğer hayvanlar olabilir. O yüzden varlık kavramını kullandığı zaman hikaye içerisinde, masal içerisinde veya fable içerisinde bulunan olayı etki eden kişileri eklemeniz gerekir. Avcılar ve ördeklerdir. Yer bir göl kenarıdır. Zaman sonbahardır. Olay da avcıların bir yerde saklandıktan sonra ördekleri beklemesi ve ördekleri vurmalarıdır. Olay olarak değerlendirirsiniz. Metnin bölümlerini belirleme yönelik çözümleme yapabilme. İlerleyen dakikalarda zaten bununla ilgili farklı örnekler de göreceğiz. Bu bir olay yazısı 14 cümleden oluşmuş. Serim, düğüm ve çözüm bölümü olarak değerlendirilmiş. Serim bölümü olayların serildiği, yani olayların yeniden ilk kez başlandığı bölümdür. Genelde olay burada sadece ne zaman yapıldığı, olayda kim olduğu az çok bu bellidir ama olay genişletilmemiştir. Olayla ilgili herhangi bir kafamızda soru işareti yoktur. Birinci ve ikinci cümle olayın serim bölümüdür. 3 ile 12 dahil olayın düğüm bölümüdür. 13 ve 14 ifadesi olayın çözüm bölümüdür. Çözüm bölümünde olay sonlanır. Bir de arkadaşlarımla birlikte bir pazar haber vermeden, kimseye haber vermeden pikniğe gitmiştik. Mangal yapıp keyfimize bakacaktık. Bu giriş bölümü, yani serim bölümü. Bundan sonra olaylar gelişiyor. Ormanda sıkıntı oluyor, kayboluyor, gece orada kalmak zorunda kalıyor. Bu düğüm bölümüdür. Olayı çözmemiz gerekiyor. Yani düğümü çözmemiz lazım. Düğümü çözdüğümüz bölümde ertesi gün arama kurtarma ekiplerinin ona ulaşması ve ailesinin onu alması çözüm bölümü olarak değerlendirilir. Şiirin biçim özelliklerini belirleme yönelik çözümleme yapabilme. Yani şiir çok ayrıntılı işlenmemiş. Birçok öğretmen arkadaşımıza yetişmemiştir ama sadece bilgi mahiyetli işleyelim. Bu şiir her bir iki kıtadan oluşmuştur ve 8 dizeden, mısradan oluşmuştur. Şiirin ilk iki dizesinde kelebek neye benzetiliyor bakalım. Yel estikçe uçuşan yapraklara benziyor. Kelebekleri yapraklara benzetmiş. Durmadan yorulmadan daldan dala geziniyor dizelerinde kelebeklerin gezme ifadesi insana aittir. Bu söz sanatı kişileştirmedir. Şiirden kişi söz sanatı sorabilir size sevgili çocuklar. Yani direkt kaç hece olduğunu, ses benzerliğini sormayabilir öğretmen arkadaşlarımız ama Bu şiirdeki benzetmeyi veya kişileştirmeyi bulun veya şiirde hangi söz sanatı vardır diye sorabilir. Birinci dörtlükte hangi dizelerin sonunda ses benzerliği vardır? Yel estikçe uçuşan yapraklara benziyor, durmadan yorulmadan daldan dala geziyor. Uçuşan ve yorulmadan da biten 1 ile 3, benziyor, geziyor 2 ile 4 kendi içerisinde benzerlik gösterir, ses benzerliği. İkinci dörtlükte de ipektir, çiçektir 1-3, dokununca olunca 2-4 yine aynı şekilde kullanılmış. Devam ediyoruz. Bilgilendirici metinde düşünce geliştirme yollarını belirlemeye yönelik çözümleme yapabilirler. Zaten 4 tane düşünce geliştirme yolları vardı hatırlarsanız. Tanımlama, bir kavramın veya bir varlığın nedir ifadesine cevap verdiği durumdur. Karşılaştırma, en az iki varlığın ortak bir konu üzerinde iyi veya kötü olduğunu, güzel veya çirkin olduğunu, doğru veya yanlış olduğunu değerlendirilmesidir. Kıyas dediğimiz şey odur zaten. Benzetme aynı söz sanatının olduğu gibi zayıf olan unsurun genellikle güçlü olan unsura, iyi olan unsura benzetilmesidir. Örneklendirme de düşüncemizi anlatırken, fikir verirken fikirlerimizi desteklemek amacıyla kullandığımız sözcüklerdir. Bakalım metinde, hayat insanları doğdukları günle başlayan, öldükleri günle sona eren bir kavramdır. Hayat nedir dediğim zaman bu cevabı aldığımız için bu bir tanımlamadır zaten. Hayatın tanımı yapılmıştır. Hayat aynı kum saati gibidir. Hayat kum saatine benzetilmiştir. Hayat benzeyendir. Benzetilen kum saatidir. Hayat kum taneleri düştükçe ömürden de günler gitmeye başlar. Genç bir insanla yaşlı bir insanın hayata karşı bakış açıları da farklı olur. Burada genç insanla yaşlı insanın hayata bakış açıları karşılaştırılmış. Yaşlı insan anılarını, pişmanlıklarını düşünür. Genç insan ise hayallerini ve umutlarını düşünür. Mesela diye başlayan ifade de örneklendirme yapılan bir ifadedir. Bu şekilde de sorabilir öğretmeniniz. Yani cümleler verip bu cümledeki düşünceyi geliştirme yolunu bulun diye sorar. Sporcular sağlıklarına dikkat eder. Profesyonel olduktan sonra formda kalmak için destekler alırlar. En iyi sporcular, en göre daha kadar ifadesi, karşılaştırma ifadesi bir karşılaştırma olur. Özellikle kış aylarında C vitamini almak gerekir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Mikroplara karşı dirençli oluruz. Portakal, mandalina, nar dediği için örneklendirmedir. Şiir, duygu, düşünce ve duygu düşüncelerin söze aktarılmasına denir. Burada şiirin tanımı yapılmıştır, tanımlamadır. Buradaki son ifadede ise işte memleket para kazanmayı dönmeyi düşündüm fakat işler kolay olmadı. 30 yılın ardından memlekete döndüğümde bir annenin evladına kavuşması gibi mutlu oldum. Burada da benzetme söz konusudur. Farklı şekilde sorabilir. Bunlarla ilgili cümle yazın diyebilir size. Siz çok ayrıntı düşünmeden yazabilirsiniz.
Söz sanatları değerli arkadaşlar, söz sanatları çok ayrıntılı değildi. Hatırlarsanız kitap içerisinde kişileştirme ve benzetme vardı. Konuşturma da sadece bir yerde geçiyordu. Abartma, tezat yoktu. Bunları ben bilerek yazdım. Bilerek kendi öğrencilerime de işledim ki hani diğer söz sanatlarını bulmak için bunlar önemlidir. Abartma gerçek olan bir durumun sözle ifade ederek daha farklı bir şekilde söylenmesine denir. İşte ağlamaktan gözyaşlarım kurudu ifadesinde çok ağladığı gerçek bir olaydır. Gözyaşlarının kuruması ise abartılarak anlatılan bir ifadedir. Tezat zıtlıktır, karşıtlıktır, zıt ifadelerin kullanılmasıdır. Burada baktığımız zaman iyi ile kötüyü ayırt etmek tezattır. Leylek, sen beni hep kandırıyorsun tilki kardeş. Bir insan özelliğini, insan varlığının konuşma özelliğini, sadece konuşma özelliğini diğer cansız varlıklara veya diğer hayvanlara aktarılması konuşturma söz sanatıdır. Genellikle fabullarda olur zaten. Kişileştirmede ise genellikle insan karakter özelliklerinin diğer varlıklara aktarılması söz konusudur. Üzülmesi, sevinmesi, hırçınlaşması, işte hazırlık yapması, susaması, işte güneş sinirlenmişti, bulutlar gözyaşı döküyordu, toprak tüm kusurlarımızı gizliyordu ifadelerinde kişileştirme yapılmış olur zaten. Evimizin prensesi derken benzetme yapılmıştır. Gözünü kırpmadan saatlerce etrafına bakıyordu. Abartmıştır burada. Hüzünlü geceler yalnızlara eşlik ediyordu. Eşlik etmek insan özelliğidir. Kişileştirmedir. Hayatta kalmak çok zordu. Oysa mutlu olabilmek kolaydı. Kolay zor zıtlıktır, tezattır. Dağ gibi adam benzetmedir. Çiçeğin bana darılması kişileştirmedir. Fıkraya güle güle öldük abartmadır. Ben bu balıkla doymam dedi balıkçıl kuşu. Bu da konuşturmadır diye düşünebilirsiniz. Geçiş ve bağlantı unsurlarında ise yine etkinlikte vardı. Cümle anlamında uygun bir şekilde yapacaksınız burada. Ben bir işe girmem gerekiyordu çünkü para kazanmam lazımdı. Seni anlıyorum fakat sen beni anlamıyorsun. Yani fakat yerine oysa ama lakin hepsi gelebilir. Beyne faydalı olan birçok besin var. Örneğin mesela diye değerlendirebilir burada. İşte onca tedavi, onca zahmet boşa gitti. Sonuçta vefat etti ifadesi kullanıp cümleyi bitirebilir. Doktorunu iyi dinle, yani ne diyorsa yap ifadesiyle tamamlanabilir. Burada da yine kitaptaki etkinliğin benzer bir örneği var. Cümle içerisinde geçiş ve bağlantı ifadeleri kullanılmış. Bunların anlam özelliği soruyor. Zıtlık mı, ekleme mi, sonuç mu bildirim, örneklendirme mi, vurgulama mı olduğunu soruyor zaten. Bunu değerlendireceğiz. Şimdi ilk cümlede Yaşar Kemal birçok eserini benim dikkatimi çekmiştir. Mesela dediği için burada örnek göstermiştir. Örneklendirme vardır. Marketten elma, armut ve demiş ve portakal demiş. Burada ekleme var. Dikkat ederseniz.
Gezmeyi severim bilhassa, burada da vurgulama var. Bilhassa dediği için özellikle vurgulamaya çalışıyor burada diyebilirsiniz. 4 yıldır düzenli ders çalıştı. Sonuçta dediği için sonuç bildirme vardır. En sonunda da zaten zıtlık vardır. Tatile gitmeyi düşünüyorum fakat hastalandım. Yani düşünce geliştirme yollarından bu zıtlık ifadesi hani düşüncenin yönünü değiştiren ifade olarak da değerlendirilir. Ama fakat, oysa, lakin ifadeleri benzer görevde kullanılır. Yaratıcı yazılar yazabilme kitapta vardı. Hatırlarsanız böyle farklı kutucuklarda farklı durumlar verilmişti. Bununla ilgili bir yazı yazın denilmişti. İstediğiniz yazı türüne yazabilirsiniz. Olay yazısı veya düşünce yazısı yazabilirsiniz. Ben bilim adamları, Evren ve 2100 diye bir seçtim. Bu şekilde bir yazı yazdım. Durdurup okuyabilirsiniz. Siz bir olay yazısı da yazabilirsiniz. Yazım ve noktalama ilk yazılıda da vardı. Bu yazılıda da sorulabilir. Burada cümleler içerisinde yazım yanlış olan ifadeler vardır. A'da durdurup değerlendirebilirsiniz. A'da bu yıl İstanbul'da özellikle Topkapı Sarayı'nın turistler gelmeye başladı. Burada İstanbul ve sarayın S'si büyük, gelenekler kesme işaretiyle ayrılır. B'de 1 Mayıs'ın M'si büyük, İşçi Bayramı'nın İ büyük, Bayramın B'si büyük, Taksim Meydanı'nın M'si büyük. Tarihler yazılırken 1 Mayıs gibi. Mesela sadece Mayıs yazılmış olsaydı satır başı değilse küçük yazılırdı. Ama belirli bir tarih yazılıyorsa bu öncesindeki rakamdan dolayı, günden dolayı büyük yazılır. 1 Mayıs Salı dediği zaman Salı bile büyük yazılır. Gününün G'si küçük yazılır. Kurum kuruluş adları büyük yazılır. Meydan, bulvar, cadde adları büyük yazılır. Öncesinde özel isim varsa tabii. C'de kurum kuruluş adından bahsediyor. Türk Tarih Kurumu T ve K büyük yazılır. Gazi ünvan olduğu için büyük yazılır. D'de gemilerin G'si küçük yazılması lazım. Boğaz'ın B'si büyük yazılacak ve kesme işaretiyle ayrılacak. E'de Van Gölü'nün G'si büyük olacak. Gelenek kesme işaretiyle ayrılacak. Van kedisinin K'si küçük olacak. Çünkü Van özeldir, kedi özel değildir. O zaman İngiliz anahtarının A'sı da büyük olması lazım. O da küçük yazılır. Hindistan cevizinin C'si de küçük yazılır. Ankara keçisinin K'si de küçük yazılır. Atıyorum Besni üzümü dediğin zaman da üzümün ü'sü küçük yazılır. F'de her yıl Nisan ayında köyümüze kar yağar. Nisan küçük, köyümüz küçük olması lazım. Kardeşim bundan 5 yıl önce 25 Şubat'ta 25 Şubat'ın Ş'si büyük, gelenek kesme işaretiyle ayrılır. Salı'nın S'si büyük olur. Dünyaya geldi. Dünya ifadesi gezegen anlamında kullanılmadığı için küçük yazılması lazım. Burada ek de tabii ki çıkartılacak. İş insanı Mehmet Bey, iş insanının iyisi yani insanın iyisi küçük yazılır. Ünvan olduğu için Bey büyük yazılır. Türkmenistan devlet adı olduğu için büyük yazılır. Kuşumuz Maviş son günlerde çok keyifsizdi. Hayvanlara verilen özel isimler büyük yazılır. Noktalama işaretlerinde de yine kullanılır, sınavda sorulabilir. Virgülün birkaç özelliği vardı. Ünlem işareti vardı, soru işareti vardı, nokta vardı, iki nokta vardı. Bununla ilgili sorular sorulabilir. Hızlı bir şekilde çözüp bakabilirsiniz. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Durdurup kendiniz yazıp değerlendirebilirsiniz.
Sadece birkaç şeyden bahsedeyim. Saat ve dakika arasında nokta kullanılır. Ünlem ifadesi mesela bir de hey evlat ifadesinde hey'den sonra ünlem kullanılmaz. Çünkü ünlemden sonra büyük harfle başlaması lazım. Virgül kullanılır. Evlattan sonra ünlem kullanılır. 7'de ise lütfen diye başlayan annene, babana, kardeşlerine iyi davran. Lütfenden sonra büyük harfle başladığı için ünlem kullanılır. Bu da bir kuraldır. Serim düğüm çözüm bölümlerini belirleyin demiş. Yine durdurup değerlendirebilirsiniz. Ben direkt hızlı geçmek istiyorum. Zamanınızı çok fazla almak istemiyorum. Bir fable yazısı var. Fable'ın ilk bölümü kırmızı ile belirtilen bölüm Fable'ın serim bölümüdür. Bir gün tilki komşusu Leylek'i akşam yemeğine davet etmiş. Gel seninle dost olalım, güzel bir yemek yiyip sohbet edelim demiş. Leylek daveti kabul etmiş ve akşam vakti tilkinin evine gitmiş. Bu olayımızın ilk bölümüdür. Yani serim bölümüdür. Bundan sonra olayda tilki yemek yiyemeyecek. Tilki, yani leylek yemek yiyemeyecek. Çünkü sunumu biraz farklı olacak. O yüzden tilki kendine göre sofrayı hazırladığından dolayı leylek aç gidecek. Daha sonra da son bölümde de tilki leyleğin evine gidecek. Leylek de kendine göre yemek sunumu hazırlayacak ve bundan dolayı tilki yaptığı sunumun hatalı olduğunu anlayacak. Kendine bir ders alacak. Kırmızı serim bölümü, mavi düğüm bölümü, yeşil çözüm bölümü olarak değerlendirilir. Düşünce yazılarında da giriş, gelişme ve sonuç bölümü vardır. Dikkat ederseniz biz düşünceyi geliştirme yolları işlerken düşünceyi geliştirme yolları diyoruz. Düşüncemizin içerisinde yer alan yollardır. Bunlar gelişme içerisinde genellikle yer alır. Giriş bölümünde anlatacağımız konuyla ilgili kısa bir bilgi veririz. Öznel veya nesnel fark etmeksizin spor yalnızca fiziksel bir aktivite değil, aynı zamanda sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. İnsan bedeninin ve zihninin uyum içinde çalışmasını sağlayan spor, her yaş grubu bireylerin hayat kalitesini artırır. Bu ilk paragraf genellikle giriş bölümü olur. Son paragraf sonuç bölümü olur. Aradaki paragraflar da gelişme bölümü olur. Durdurup değerlendirebilirsiniz. Hazırladığımız içerikler yazılı fasikülüne web sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Oradan PDF olarak indirip çözebilirsiniz. Bütün kazanımlara göre hazırlanmıştır zaten. Şimdiden sınavlarınıza başarılar dilerim sevgili çocuklar. Eğer sosyal medya hesaplarınız varsa da bu kanaldan bizleri takip ederek gelişmelerden, yaptığımız çalışmalardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden iyi çalışmalar, sınavlarınıza başarılar tekrardan.